Bana şunu söyleyin. Savcı Serdar'ı %100 mahkemeye çıkarmak zorunda mı?
Hı hı, zorunda.
Değil.
Kızım, birinizin la dediğine öbürünüz lo diyorsunuz.
Çıkarmak zorunda. Çünkü kamuoyunda Çakır'ın infazını bütün topluma gösterecek ki bu işi bundan sonra yapmaya niyetlenecekler korksun. Temiz insanlar da devlet güçlü diye sevinsin.
Ben de savcının yerinde olsam Serdar'ı muhakkak duruşmaya çıkarırım. Ama bir seçenek daha var.
O ne?
O da şu. Tanığın can güvenliği olmadığı gerekçesiyle güvenli bir yerde ifadesinin alınıp mahkemeye sunulması. Eğer bunu yaparsa ve tanığın ifadeleri doğrultusunda delilleri, ki bu silah olabilir, ceset olabilir, yeni bir tanık olabilir. Bu raddeden sonra mahkeme tanığı bizzat dinleme gereksinimi bulmaz. Yazılı ifadeyle kararını verir. Üstelik bu kararda sadece Çakır değil, hepiniz müebbet hapis yatarsınız.
Serdar'ın göstereceği bir delil falan bırakılmadı.
Cesetler
Ceset konuşmaz.
konuşmaz ama katil gösterir.
Tanığın muhakkak duruşmaya getirilmesi için hukuki olarak yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok.
Var.
Allah'tan doktor değilsiniz. Biri ölür derdi, diğeri yaşar derdi. Ne yaşardı ne ölürdü. Sırat köprüsünde gider gelirdi.
Ne var ki?
Mahkeme başkanı ile görüşebilirsin. Sonuçta savcının talebini onlar değerlendirecek.
Bunun bir yaptırımı yok ki.
Onlar da bizim götüreceğimiz taleplerle neticeye karar verecekler.
Ya siz bu Serdar'ın yerini öğrenemez misiniz?
Biz avukatız, ajan değiliz.
O zaman avukat hanım, ben de gidip tanık koruma programından yararlanmak istiyorum diyeyim. Savcıyı kandırayım, Serdar'la yan yana gelince de işini bitireyim.
Biz avukatız, azmettiren değiliz.
Birincisi, savcı sana şu andan itibaren asla güvenmez. İkincisi, hiçbir şekilde seni Serdar'la aynı yere koymaz. Üçüncüsü, tanık olabilmen için senin de ötmen gerekir. Çakır'ı ipe götürmek için bir kişi yetiyor Memati. İkinciye hiç gerek yok.
Ben o zaman mahkeme başkanıyla görüşeyim.
Kızım gitmişken sor. Bizim oralara çok benziyordu. Hemşeri çıkarsak bacısı, dıdısı birini buluruz. Zaten mülayim bir adama da benziyor.
Senin okuduğun duadan sonra mülayim oldu dayı. Eskiden yeri kesiyordu, göğü kesiyordu.
Öyle deme yeğenim, faydasını görmüşüzdür.